Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Fenerbahçeliler, hazır mısınız? Sarı lacivertli renklere gönül vermiş her yüreği heyecanlandıracak transfer haberleriyle karşınızdayız. Eğer Fenerbahçe'den sıcağı sıcağına haberleri, şaşırtıcı transfer gelişmelerini, Mourinho'nun planlarını, en taze duyumları ilk öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Unutmayın, Fenerbahçe'de her an her şey değişebilir. Şampiyonluğa giden yolda hiçbir haberi kaçırmak istemezsiniz. Şimdi, gündemi sallayan, kulislerde dillere pelesenk olmuş bir isim var. Hakan Çalhanoğlu. Evet, yanlış duymadınız. Avrupa'da Türk futbolunun bayraktarlığını yapan, frikik ustası, klas orta saha Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'nin radarında. Öyle dedikodular yok, bizzat Başkan Ali Koç devreye girdi ve Hakan'a çubuklu forma ile Kadıköy'de tarih yazmaya var mısın, diye sordu. Hakan'ın cevabı ise tam bir profesyonellik dersi. Kulüpler anlaşırsa ben hazırım, Türkiye'ye dönmek istiyorum. Hikaye burada bitmiyor. Hakan'ın her zaman Galatasaraylı olduğunu herkes biliyor. Fakat futbol, duygu işi olduğu kadar gerçekler ve tercihlerle de ilgili. Galatasaray yönetimi transferde elini ağırdan alınca, Hakan'ın hayalleri bir nebze soldu. Bu arayı Fenerbahçe çok iyi değerlendirdi. Artık Fenerbahçe için Hakan Çalhanoğlu transferi sıcaklığını koruyor. Ali Koç bizzat İtalyan devinin kapısını çaldı. Inter otuz beş milyon euro isterken, Fenerbahçe'nin teklifi ise yirmi milyon euro artı bonuslarla masada. Sıkı pazarlıklar kapıda. Bu transferde Fenerbahçe'nin şartları zorlayacağına hiç şüphe yok. Başkan Ali Koç ve Jose Mourinho, Hakan için ince eleyip sık dokuyor. Hakan'ın istatistikleri zaten anlatmaya yetiyor. Inter'de dört sezonda yüz altmış beş maça çıktı, otuz dört gol otuz bir asist üretti. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi finalinin kilit isimlerinden biriydi. Kadıköy'ü bir hayal edin, Hakan Çalhanoğlu çubukluyu giymiş, frikik için topun başında. Tribünler ayakta, rakip kaleciler titriyor. Mourinho'nun dört iki üç bir dizilişinde hem ofansif orta saha hem sekiz numarada kullanacağı, Tadiç'ten boşalan on numaralı formaya kaptanlık yakışacak. Fenerbahçe yönetimi Hakan'a sekiz milyon euro yıllık maaş ve üç artı bir yıllık sözleşme sunmayı planlıyor. Hakan'ın, çubuklu formanın ağırlığına hazır olduğu ve psikolojik üstünlüğü sarı laciverte taşıyacağı konuşuluyor. Sadece Hakan mı? Fenerbahçe bir bomba daha patlatmak için kolları sıvadı. Monaco'nun yirmi bir yaşındaki Senegalli süper yeteneği Lamine Camara. Hız, teknik, dinamizm.
Mourinho'nun sistemine tam uyumlu bir genç yıldız. Hem altı, hem sekiz, hem on numara oynuyor. Şimdiden Avrupa'nın gözdesi. Camara için Monaco yüksek bir bonservis isteyecek ama Fenerbahçe işi sıkı tutuyor. Genç oyuncunun menajeriyle temas var, transfer ön hazırlıkları başladı bile. Fenerbahçe bu transfer hamleleriyle yalnızca kadrosuna güç katmayı değil, rakiplerine gözdağı vermeyi, şampiyonluk yolunda tüm Türkiye'ye bu sezon başka dedirtmeyi hedefliyor. Şimdi sırada Ali Koç'un İtalya'daki görüşmesinden çıkacak sonuçlar ve Mourinho'nun son onayı var. Tribünleri heyecanla dolduracak haberleri anında almak, şampiyonluk yolunda resmi ilk siz duymak için takibe devam edin. Çünkü Fenerbahçe'de gündem asla durmaz. Sarı lacivert sevda bir başka, her zaman, her yerde. Monaco, Kamara'nın biletini kesmek için yirmi beş otuz milyon euro civarında bir bonservis bedeli istiyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi yirmi milyon euro artı performansa dayalı bonuslarla işin rengini değiştirmeye hazırlanıyor. Tabii, Kamara için sarı lacivertlilerin tek adres olmadığı da bir gerçek. Atletico Madrid'den Crystal Palace'a, Bologna'dan Avrupa'nın önemli ekiplerine kadar birçok kulüp, Senegalli orta saha için pusuda bekliyor. Mourinho'nun Kamara hayranlığı ise gizli değil. Genç yaşına rağmen olgun futbolu, çok yönlülüğü ve yüksek tempolu oyunuyla Portekizli teknik adamın orta sahadaki yapbozunu tamamlayacak taş olarak görülüyor. Hatta tecrübeli çalıştırıcı onu, Hakan Çalhanoğlu ile birlikte Kadıköy'ün merkezinde izlemek için sabırsızlanıyor. Fenerbahçe, bu transferi Portekiz kampı sona ermeden tamamlamanın peşinde. Sarı Kanarya yönetimi, Kamara'ya senelik üç dört milyon euro ve dört artı bir yıllık cazip bir sözleşme teklif edecek. Ayrıca, Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek, Kamara'nın da hayalini süslüyor. Mourinho'nun liderliğinde Avrupa futbolunda yeni bir sıçrama yapmak isteyen yıldız oyuncu, Kanarya'ya sıcak bakıyor. Ne var ki Monaco'nun yüksek beklentisi ve rakip kulüplerin ilgisi transferde işleri zora sokuyor. Öte yandan transferde hareketlilik sadece takviyelerle sınırlı değil. Fenerbahçe kadrodan ayrılacak isimler konusunda da harıl harıl çalışıyor. Geçtiğimiz sezonun devre arasında büyük umutlarla transfer edilen, fakat sakatlıklarla boğuşan Diego Carlos'un İngiltere'den talipleri var. otuz iki yaşındaki Brezilyalı stopere, Premier Lig'de yeni yükselen Burnley ile Championship'in iddialı ekipleri Sunderland ve Leeds United resmen teklif yaptı. Yönetim, Aston Villa'dan on bir virgül beş milyon euroya alınan Carlos için ayrılığa genel anlamda kapı aralıyor. Fakat duruş net. Sadece zorunlu satın alma opsiyonu olan kiralık teklifleri masada. Brezilyalı yıldız, Fenerbahçe formasıyla şu ana kadar yalnızca beş maça çıkabildi.
Yaşadığı sakatlıklar onu iki ay sahalardan uzak tuttu ve gerçek performansını gösteremedi. Burnley, savunmada güçlenmek için Carlos'u gözüne kestirmiş durumda. Ancak sarı lacivertli yönetim, on bir virgül beş milyon euroluk transfer bedelini teminat altına alacak bir satın alma maddesi istiyor. Sunderland ve Leeds United ise şampiyonluk yolunda savunmada Carlos'un tecrübesinden yararlanmak istiyor. Her üç kulübün de masaya düşük bedelli ve opsiyonsuz kiralama teklifleri koyduğu, fakat Fenerbahçe'nin buna yanaşmadığı ifade ediliyor. Carlos'un daha önce Sevilla ile Avrupa Ligi kupasını kaldırması ve Brezilya milli takımıyla olimpiyat altını kazanması, İngilizleri cezbeden artılardan. Bu esnada, Fenerbahçe'de beklenmedik bir başka ayrılık rüzgarı da esiyor. Kaleci Dominik Livakovic'in moralinin bozuk olduğu ve yeni sezonda ayrılmak istediği iddia ediliyor. Tecrübeli Hırvat eldiven, Portimonense ile oynanan hazırlık maçında ikinci yarı fileleri korudu. Fakat yediği golden sonra iyice demoralize oldu. Mourinho'nun yeni sezonda İrfan Eğribayat'a kalede birinci eldiveni vereceğine dair kulisler, Livakovic'in ayrılık kararında etkili oldu. Livakovic bu isteğini doğrudan yönetime iletti. Başkan Ali Koç ve kurmaylar ise sezon sonu gelen teklifleri değerlendirmeye hazır olduklarını bildirdi. Kadıköy'de yaz sıcak geçecek. Transferde büyük sürprizlere hazır olun. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi